Selamlar, yeni bir videodan hepinize merhaba. Ee, geçen videoda bahsettim prenses tacı tatlısı yapacağım diye. Ee, yemeklerimi falan yaptım. Şuraya kabak yemeğini koydum. Buraya da çorbayı koydum. Şehriye çorbası yapıyorum. Ee, günlerdir sıcaktan hiçbir şey yiyemiyorduk. Yani yediğim şeyler de böyle çok e, besleyici şeyler değildi. Dün e, ilk defa yıllar sonra e, karışık kızartma yaptık. Ondan önceki gün poğaça gibi geçiştirdik. Ondan önceki gün piknik falan böyle. Yani hiç sebze yemeği yemedik diyebilirim. Yani sebzeyi kızartma tarzında yiyince besleyici olmuyor biliyorsunuz. Öyle olunca da dedim ki bugün kabak yemeğiyle e, şehriye çorbası yapayım. Zaten bugün e, dikkat ediyorum yine kilo almamak adına. Almıyorum ama vermiyorum da. <laughs> Sıkıntı orada zaten, vermeme kısmında. Neyse şimdi e, prenses tacı tatlısında puding var. Pudingi zaten biliyorsunuz <laughs> nasıl yapıldığını. üç su bardağı sütle yapacağım. üç buçuk değil, üç su bardağıyla olacak ki daha katı bir kıvam olsun. Ve kek kalıbını ıslatmam gerekiyor. Kek kalıbında yapacağım. Aa, bu da taç şeklinde böyle çok e, adına <laughs> yakışır olacak. Neyse e, sonrasında yani diğer muhallebesi için de irmik kullanacağım azıcık. Sonrasında nişasta var içinde yanlış hatırlamıyorsam. Yalnız bir tarife tekrar bakmam lazım. Uzun zamandır yapmıyorum çünkü. Puding de e, iki tane puding var böyle. E, biri neymiş? Orman meyveliymiş. Diğeri de çilekliymiş. Bununla nasıl olur ki? Bunu mu denesek? Bu arada çok hafif bir tatlı oluyor. Sütlü tatlı olduğu için e, ben çok seviyorum. Bunu da çok uzun yıllar oldu yapmayalı ya. iki yıl falan geçti herhalde. Orman meyveli yapalım. Değişik olsun böyle. Farklı bir şey yapsın. Havalar sıcak olsaydı böyle soğuk soğuk dolaptan çıkarıp yemesi güzel oluyordu ama bugün hava e, yağmurlu, soğuk, serin, yani sıcaklık yok. Neyse şimdi ben e, pudingi yapmakla işe başlayayım. Pudingini yapayım. Sonrasında e, tatlının bir iki saat buzdolabında dinlenmesi, soğuması gerekiyor. O yüzden e, başlayalım. Hmm.
Şimdi arkadaşlar bir litre süt var muhallebisinde. üç yemek kaşığı nişasta var. Sonrasında yarım çay bardağı irmik ve bir çay bardağı şeker var normalde. Bir çay bardağı şeker bize az geliyor. Üst puding çok şekerli olup alt böyle şekersiz olunca alt tarafını böyle yiyesi gelmiyor insanın. O yüzden, e, yarım bardak daha şeker ekledim. Şimdi bu kaynayacak. Aynı muhallebi gibi. İçine de sonradan, e, vanilin ve, e, tereyağı koyacağım azıcık. Sonrasında kalıba boşaltacağım. Kalıba boşalttıktan sonra oda sıcaklığına gelince dolaba koyacağım. bir iki saat de orada dinlenecek. Sonrasında yemeğe hazır olacak.
Şimdi üstüne e, tepsi kapatıp balkona çıkaracağım ki daha hızlı soğusun. Sonra da buzdolabına koyacağım. Dediğim gibi oda sıcaklığına gelmeden buzdolabına koymuyoruz. Bu inşallah çıkar. Bazen çıkmıyor yani. Çok nadir olmuştur. Bir ya da ikidir yaptığımda ama genellikle çok rahat bir şekilde kalıptan çıkıyor. Biliyorsunuz benim keklerimin de pastalarımın da hazin sonu kalıptan çıkma işleri. Yemeklerim pişti. Şimdi göstereyim hemen. Burada şehriye çorbam var. Burada kabağım var. Kuru nane koyunca çok güzel oluyor. En sevdiğim kısma geliyoruz. <laughs> Tabii ki kinaye yapıyorum. Yani yemek yapmamı sevmeme sebebim e, budur. Yani buraları toplamak. Bakın kaç tane kap kirlettim. Neyse, e, irmik almıştık yetmezse diye ama yetti, dibinde vardı. Şimdi irmiği falan boşaltayım. Şuraları bir toplayayım. Ondan sonra e, Hakan İlhan almaya gitti. O, onlar gelir. Ondan sonra yemeğimizi falan yeriz. Tatlıyı balkona koydum. Hava hala böyle kötü, bulutlu falan filan. Yani şurayı bir düzene sokayım. Çöplerimi çıkartmam lazım. Bugün çöp günü. Çöp günüm yani, öyle söyleyeyim. Her gün çöp günü de. O yüzden onları bir ayarlayayım. Buraları bir toplayalım. Muhallebinin tadına baktım. Tencerede kalandan şöyle aldım. Gerçekten tam kararı olmuş. Şekeri siz eğer yapacaksanız bir buçuk çay bardağı koyun. Gerçekten güzel oluyor. Umarım dediğim gibi kalıptan çıkar ve beni üzmez. Ee, şimdi irmiği falan boşalttım. Arka taraftakileri bir makineye koyayım. Ondan sonra e, temizleri kaldırayım.
Yağmur mu yağdı, sıcağı bastı yine. Hava serin demiştim. Banyonun çöpünü de getirdim. Bir de dün Nihan'ın odasından e, oyuncaklar ayıkladım, oynamadı. Şöyle işte kağıttır, şudur budur, böyle taçlar. McDonald's'tan oradan buradan aldığımız. İşte eski balonlar sönmüş şöyle. Aklınıza gelebilecek Benden e, sadeleşiyorum videosu istiyorsunuz ama benim sadeleşmem anca bu kadar. Yani ben e, ancak kırığı döküğü atabilirim evden. Onun dışında bir sadeleşme yapamıyorum. Çok denedim, <laughs> yapamıyorum yani. O yüzden e, bunu da atacağım, size göstermek için saklamıştım dün. Gerçi dün unutmuşuz tümden çöpleri. Ambalajları da böyle ayrı paket yaptım. Biri bulur da alır diye, yani toplayanlar var biliyorsunuz. Aa, poşet birikmiş yalnız, e, yere süt akmış. Bana yeni bir iş çıktı. Şimdi ben e, onu halledeyim. Bunlar da çıksın. Niye aktı acaba? Kapağı mı yoktu diyeceğim ama bilemedim. Bunları da böyle koyayım. Üstünde dursun. E, şimdi yemekten sonra da çöp çıkar. Saat yedi buçuk sekiz gibi alıyorlar herhalde. Hmm, öyle biliyorum yani. Başka çöp var mı bilmiyorum. Banyonunki çıktı. Buranın büyük çöpü çıktı. Küçük çöpü aldım. Ee, çay posasını döktüm. Genellikle çay posasını da dökmeyi unutuyorum. Şimdi hemen şurayı e, başka yere dağılmadan, süt bilirsiniz kokar. Hemen onu bir toplayayım oradan. Ondan sonra devam edeyim. Orayı hemen aldırdım. Şimdi e, devam edeyim şuradan. Burada da acayip poşet birikmiş. Artık o üst çekmeceyi aşıyor, taşıyor oradan da. Taşanlardan alıp kullanıyorum ki bir an önce bitsin diye. Yalnız bu çok büyük gelir bana. Şu daha uygun sanki. Öf, çok sıcak bastı beni yalnız. Öyle böyle değil. Bu arada ben e, günlerdir mutfağa girmiyorum. Yani giriyorum ama kısa süreli <laughs> giriyorum. E, sağ olsun ben temizlik yaparken Hakan da yemeklerimizi yapıyor. Bugün yemekler bendeydi. Bir gün o yapıyor, bir gün ben yapıyorum. Öyle söyleyeyim. E, biraz erkek girince mutfağa e, ortalık fena olmuş. Bu arada size ne göstereceğim? Ay, gösteremiyordum. <laughs> Bakın şöyle e, bulaşık deterjanım için kap aldım. Bunun yine burası böyle sürgülü. Aslında bu bakliyat kabı. Ee, eğer bakliyat kaplarım şey olmasaydı, hani yeni olmasaydı emin olun bunlardan alırdım. Bunlar daha kullanışlı geldi bana. Gerçi nasıl dökerdim o zaman onu bilmiyorum. Elimle alıyorum şimdi. Tel şehriyeyi falan. Bu da böyle e, güzel oldu bence. Orası biraz daha derli toplu durdu. Biliyorsunuz salça kavanozu <laughs> kullanıyordum orada. O da oradan gitmiş oldu. Elden çıkarttığım bir ürün daha oldu. Bir tane de yerine aldık. İşte böyle benim sadeleşme biraz. Ee, şimdi makineye bakayım bir. Dolu mu? Çok kahve tüketiyoruz. O yüzden de hep bardak kısmı doluyor. Alt taraf boş. Oraya bulduklarımı yerleştireyim. Şunları da yıkayayım.
Bir şunu cifleyeyim. Şuralara hep çay lekesi olmuş. Çay leke yapıyor niyeyse. Hiç anlamış değilim. Neyse bakalım ya. Şunları bir kaldırayım da ellerimi kirletmeden. Bu kapak yıkanmamış mı? Hiç mi yıkanmamış? Güvenemedim. Şöyle koyalım. Bu nasıl? Bu temiz. Dolu mu yağıyor, yağmur mu yağıyor anlamadım şu an. Takır tukur sesler geliyor. Şunu elimizle yıkayacağız. Şu alüminyum e, sarımsak sıkacağımı oraya koymuyorum. Çünkü makine rengini alıyor. Dün Hakan oraya koymuş bilmeyince böyle. Şu hunimizi de koyalım. Şu fazla geldi galiba. Bu fazla gelmiş. Şöyle yaparsak sığıyor. Bununla sığacak mı? Yapboz gibi ya. Vallahi mutfak işleri yapboz gibi. Evet, şunu da şimdi elimde telleyeyim. Kimi izliyorsun annem? Ne var orada? Ne var? Hı? Ne var? Bugün hava serin diye Tyson balkonda. Yoksa normalde banyoda duruyor. Serin mi anneciğim burası? Ne güzel esiyor değil mi? Aa, babanlar geldi. <laughs> Nilhan ablanla. Bu arada e, odanın kapısını Nilhan'ın açık tutmaya çalışıyorum. Hakan da gelmiş biraz önce diyor ki sosyal deney mi yapıyorsun? Bu arada Tyson'ın tüyleri yine çok dökülmeye başladı. Yine böyleydi Ramazan bayramında geçmişti, yine başladı. Aman da aman oğluşum benim. Aman da hır hır mır mır yaparmış. Aman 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 aman. Aman. Tarayalım seni oldu mu? Kendini taratıyor ama Nilhan izin vermiyor. Bakar mısınız nasıl tüy oldu? Dur içeri gidecek bunlar. Gitsin burada balkonda. Tamam. Gücüm benim. Annesinin güzeli bu güzeli güzeli. Şimdi yemeğimizi yedik. Ee, ne zamandır aspiratörün filtresini temizlemiyorum. Şimdi ona bir yağ çözücü sıkayım. O burada çözünürken ben de ocağı falan temizleyeyim. Şöyle bayağı kirlenmiş.
Ay parlattım vallahi, ne zamandır silmiyorsam. Ay dolabın şurasında parmak izleri var. Bir de onları sileyim. Ocağın demirlerinde makineye attım, yıkanıyor. Geçen gün de detaylı temizlemiştim. Sadece şurada aspiratör filtresi kaldı. Onu da yıkayayım, kaldırayım. Mutfağı da temizlemiş, bitirmiş olduk.
Ay biz çay içiyorduk yemekten sonra. Elektrikler gitti. Şimdi Hakan'la İlhan oyun oynuyor. Bu da kalıptan çıktı. Daha böyle dolgun olabilirdi ama az oldu. Niye öyle oldu bilmiyorum. Neyse, hayırlısı olsun. Bunu da başarıyla bitirdik. Bu arada muhallebi falan çok <laughs> güzel böyle kıvamında. Şurayı elleyeyim şöyle. Şimdi e, kesip tabaklara koyup ondan sonra servis ederim. Nilhan okuldan geldiğinden beri puding puding diye e, söyleniyor. Ben de o yüzden biraz acele ettim. Çünkü elektrikler de yok. <laughs> Ne zaman geleceğini de bilmiyorum. Çocuğun hevesi kırılmasın diye. Çünkü saat şu an e, yedi buçuk falan herhalde, fırında çalışmıyor ama yedi buçuk sekize geliyor. dokuz buçukta gibi de Nilhan yatıyor. Zaten elektrikler yok. Dolapta beklese de bir anlamı yoktu. Şimdi onları çağırayım. Ondan sonra şöyle çayımızla e, sütlü tatlımızı yiyelim. Bu arada ben tadına baktım. Tabakta ya da şöyle bir sıyırdım. Çok güzel olmuş. Denemenizi tavsiye ederim. Bugünlük benden bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.